Oyuncuların ekipmanları. 1. Güvenlik. Bir oyuncu tehlikeli herhangi bir ekipman kullanmamalı veya giymemelidir. Her türlü takı, kolyeler, yüzükler, bileklikler, küpeler, deri ve plastik bileklikler vs. Yasaktır ve çıkartılmalıdır. Takıların üzerini kapatmak için bant kullanımına izin verilmez. Oyuncular maç başlamadan ve yedek oyuncular da oyun alanına girmeden önce kontrol edilmelidir. Eğer bir oyuncu izin verilmeyen, tehlikeli bir ekipman veya takı giyiyorsa veya kullanıyorsa hakem oyuncudan takıyı veya ekipmanı çıkarmasını ister. Eğer oyuncu bu talimatı yerine getiremez veya yerine getirmek istemez ise, oyunun ilk durduğu anda oyun alanını terk etmesini ister. Uyarıyı reddeden veya takıyı, ekipmanı tekrar giyen oyuncuya ihtar verilmelidir. İkinci zorunlu ekipmanlar. Bir oyuncunun zorunlu ekipmanları aşağıdaki ayrı parçaları kapsar. Kollu bir forma. Şort. Çoraplar. Çoraplar bir bant veya diğer bir malzeme ile dıştan kaplanırsa veya giyilirse, bunlar çorapların ilgili kısmı ile aynı renk olmalıdır. Tekmelikler uygun bir malzemeden yapılmış olmalı, yeterli korumayı sağlamak için uygun boyutta olmalı ve çoraplar ile tamamen örtülmelidir. Oyuncular tekmeliklerinin boyutundan ve uygunluğundan sorumludur. Ayakkabı. Takım kaptanı ilgili organizasyon düzenleyicisi tarafından sağlanan veya izin verilen kol bandı veya üzerinde kaptan kelimesi veya C harfi veya bunların bir tercümesi bulunan tek renkli bir kol bandı takmalıdır. Ayrıca bakınız, genel değişiklikler. Ayakkabısı veya tekmeli yanlışlıkla çıkan bir oyuncu mümkün olduğunca kısa sürede ve topun ilk oyun dışı olduğu andan önce çıkan ekipmanı yeniden giymelidir. Eğer bu oyuncu, ayakkabı veya tekmeliklerini tekrar giyemeden, takamadan topla oynarsa ve veya gol atarsa, gol geçerli sayılır. Üçüncü renkler. İki takım birbirlerinden ve görevli hakemlerden ayırt edici renkte giyinmelidir. Her bir kaleci diğer oyunculardan ve görevli hakemlerden ayırt edici renkte giyinmelidir. Eğer kalecilerin formaları aynı renkse ve ikisinin de başka renk bir forması yoksa, hakem maçın oynanmasına izin verir. Forma altına giyilen giysiler. Forma kolunun ana rengi ile aynı olan tek bir renkten oluşmalıdır veya forma kolunun deseni, renkleri ile tamamen aynı olmalıdır. Şort altlığı, taytlar şortların ana rengiyle veya şortların alt kısımlarıyla aynı renk olmalıdır. Aynı takımın oyuncuları aynı rengi giymelidir.
Dördüncü diğer ekipmanlar. Eldivenler, başlık, yüz maskesi ve dirsek koruyucuları gibi yumuşak, hafif ve dolgulu malzemeden yapılmış tehlikeli olmayan ekipmanların kullanımına, kaleci şapkası ve sporcu gözlüğünde olduğu gibi izin verilebilir. Kaleciler eşofman altı giyebilirler. Başörtüsü. Başörtülerinin giyildiği durumlarda, kaleci şapkaları hariç, bu örtüler siyah ya da formanın ana rengi ile aynı renk olmalıdır, aynı takımın oyuncularının aynı renk giymesi koşuluyla. Oyuncu ekipmanlarının profesyonel görünümünü koruyor olmalıdır. Formaya tutturulmamalıdır. Siyah ya da formanın ana rengi ile aynı renk olmalıdır, aynı takımın oyuncularının aynı renk giymesi koşuluyla. Oyuncu ekipmanlarının profesyonel görünümünü koruyor olmalıdır. Formaya tutturulmamalıdır. Giyen oyuncuya ya da başka herhangi bir oyuncuya tehlike oluşturmamalıdır. Boyun etrafında açma, kapama mekanizması. Yüzeyinden dışarı doğru uzanan parçaları olmamalıdır, çıkıntılı parçalar. Elektronik iletişim. Oyuncuların, yedek oyuncular, değiştirilmiş oyuncular ve ihraç edilmiş oyuncular dahil, herhangi bir elektronik veya iletişim ekipmanı giymesine ve kullanmasına izin verilmez, EPTS kullanımına izin verilen yerler hariç. Oyuncu sağlığı veya güvenliği veya taktiksel, antrenörlük sebepleriyle direkt olarak bağlantılı olduğu sürece takım görevlileri tarafından elektronik iletişim aracının kullanımına izin verilir fakat sadece küçük, mobil, elle tutulur ekipmanlar, örneğin mikrofon, kulaklık, kulak mikrofonu, mobil telefon, akıllı telefon, akıllı saat, tablet, laptop kullanılabilir. İzin verilmeyen bir ekipman kullanan veya elektronik veya iletişim ekipmanı kullanımı sonucu uygunsuz davranan takım görevlileri ihraç edilecektir. Elektronik Performans ve Takip Sistemleri, EPTS. FIFA'nın, konfederasyonların veya ulusal futbol federasyonlarının gözetimi altında organize edilen resmi turnuvalarda oynanan maçlarda, elektronik performans ve takip sistemlerinin, EPTS, bir parçası olarak giyilebilir teknolojiler kullanılabilir. Müsabaka organizatörü oyuncuların ekipmanlarına bağlanan teknolojinin tehlikeli olmadığını ve EPTS için FIFA kalite programı kapsamındaki giyilebilir EPTS gerekliliklerini karşıladığını garanti altına almalıdır. Elektronik performans ve takip sistemlerinin, EPTS, müsabaka veya lig organizatörü tarafından sağlandığı durumlarda, resmi müsabakalar süresince EPTS'den teknik bölgeye iletilen bilgi ve verinin güvenilirliğini ve doğruluğunu garantiye alma sorumluluğu müsabaka veya lig organizatörüne aittir. EPTS için FIFA kalite programı lig organizatörlerini, güvenilir ve doğru elektronik performans ve takip sistemlerinin onay süreciyle ilgili desteklemektedir. 5. Sloganlar, ifadeler, görseller ve reklamlar.
Kullanılan ekipmanlarda herhangi bir politik, dini veya kişisel slogan, beyan veya resim olmamalıdır. Oyuncular politik, dini, kişisel slogan, beyan veya resim içeren ya da üretici logosundan başka bir reklam taşıyan forma altı giysilerini ortaya çıkaramazlar. Herhangi bir ihlalde, oyuncu ve veya takım, müsabakayı düzenleyen kuruluş, Ulusal Futbol Federasyonu veya FIFA tarafından cezalandırılacaktır. Prensipler. Kural 4, oyuncular, yedek oyuncular ve değiştirilmiş oyuncular tarafından giyilmiş bütün ekipmanlara, kıyafetler dahil, uygulanır. Prensipler ayrıca teknik alandaki bütün takım görevlilerine de uygulanır. Aşağıdakilere, genellikle, izin verilmiştir. Oyuncu numarası, ismi, takım arması, logosu, futbol oyununu, saygıyı ve dürüstlüğü yücelten girişimci sloganlar, amblemler, müsabaka kuralları veya ulusal federasyon, konfederasyon veya FIFA yönetmeliklerince izin verilmiş reklamlar. Maç bilgileri, takımlar, tarih, müsabaka, etkinlik, müsabaka yeri. İzin verilmiş sloganlar, ifadeler veya görseller forma önüne ve veya kol bandına gelmelidir. Bazı durumlarda slogan, ifade veya görsel yalnızca takım kaptanının kol bandında görülebilir. Kuralın yorumlanması. Bir slogan, ifade veya görsele izin verilebilmesine yorum yapılırken hakemin kural 12, faul ve fena hareketler, dikkate alarak aşağıdakilerden birinden suçlu olan oyuncuya karşı harekete geçmesi gerekir. Saldırgan, aşağılayıcı veya küfürlü söz kullanılması ve veya hareketler kullanmak. Kışkırtıcı, alaycı veya tahrik edici hareketler yapmak. Bu kategorilere giren hiçbir slogan, ifade veya görsele izin verilmez. Dinsel ve kişisel olanlar görece daha kolay tanımlanabilir ve siyasi olanlar daha az açık olsa da, aşağıdakiler ile bağlantılı slogan, ifade veya görsellere izin verilmez. Sağ veya ölü herhangi biri, leri, resmi müsabaka isminin bir parçası olmadığı sürece. Herhangi bir yerel, bölgesel, ulusal veya uluslararası siyasi parti, organizasyon, grup vs. Herhangi bir yerel, bölgesel veya ulusal hükümet veya bunlara bağlı herhangi bir departman, ofis veya birimleri. Herhangi bir ayrımcı organizasyon. Hedefleri, eylemleri kayda değer sayıda insanı inciten herhangi bir organizasyon. Herhangi bir özel siyasi eylem, olay. Önemli bir ulusal veya uluslararası olay anılırken karşı takım, taraftarları dahil ve kamunun hassasiyeti dikkatlice değerlendirilmelidir. Müsabaka kuralları, özellikle izin verilen slogan, ifade ve görsellerin boyutu, sayısı ve konumu ile bağlantılı daha fazla kısıtlama, sınırlama içerebilir. Slogan, ifade veya görseller ile ilgili anlaşmazlıkların müsabakadan önce çözülmesi önerilir. 6. İhlaller ve cezalar.
Bu kuralın herhangi bir ihlalinde oyunun durdurulması şart değildir ve oyuncuya hakem tarafından ekipmanını düzeltmesi için oyun alanından çıkması talimatı verilir. Eğer ekipmanları hala düzeltilmemiş ise, oyun durduğunda oyun alanını terk eder. Oyuncu ekipmanını düzeltmek veya değiştirmek için oyun alanını terk ettikten sonra tekrar oyuna girmesine izin verilmeden önce ekipmanları hakemlerden biri tarafından kontrol edilecektir. Yalnızca hakemin izniyle oyuna tekrar girebilir. İzin oyun devam ederken verilebilir. Hakemin izni olmadan oyuna giren oyuncuya ihtar verilmelidir ve oyun hakem tarafından ihtar verilmek için durdurulursa, müdahale olmadığı sürece oyunun durdurulduğunda topun bulunduğu yerden bir endirekt serbest vuruş verilir, müdahale olması durumunda ise, müdahalenin yapıldığı yerden bir direkt serbest vuruş veya penaltı vuruşu verilir.